Merhaba arkadaşlar.
Ormanın acımasız gerçeklerine çok az insan hakim Ama burası Bill'in ofisi.
Bugün M oyun oynayacağız. Bir konuşma gibi bir şey yapacağım. Bugün benim doğum günüm.
Modern bir insan için burası tropikal bir cennet.
Doğum günümde video çekiyorum.
Amazon'da çalışmak çok zor.
Ve kaç yaşında olacağım derseniz
Karşılaşacağınız zorluklar var. Güneş, şiddetli yağmur, bazen çok ağır bozucu olabiliyor.
15'ten 16'ya geçeceğim arkadaşlar. Yani doğduğum yıl 2000, yani
Amazon sistemi çok genişlemiş. Birleşik Devletler'in üçte ikisi kadar.
2000'de doğdum yani.
Burada kaybolmak gerçek bir tehlike.
Ve 16 yaşına geçeceğim. Bu akşam itibariyle yani.
Amazon'un sırlarının saklı kalmasını sağlayan şey de sıra dışı
Umarım sesim daha şey olur. Düzgün gelir. Şimdi ne oynayacaktık biz? Yani ayrı ayrı oyunlar oynayacağız.
Nehrin bir sebebi var.
Bugün hem konuşacağız.
Amazon Nehri'nden çıkan orman dereleri, elektrikli yılan balıklarının bir numaralı yaşam alanları.
Hop. Hunger Games'e de hiç şey değilim ya.
Bulduğu elektrikli balıkları araştırıp davranışları üzerinde çalışabileceği bir çevre yaratmak için bir orman laboratuvarı kuruyor.
Bak oğlum, tıklar mısın?
Amazon'da İtalyan espressosu yapan bir makine sahip olacağınız açık ara en önemli şey kesinlikle sivrisinek kovucudur.
Tıklar mısın? Tatlım bir tıkla ha.
Ama bütün yağmur ormanları sivrisinek açısından bu kadar kötü değildir.
Buraya tıkla.
Şaşırtıcı ama Amazon'da sivrisineklerin olmadığı bazı yerler var.
Bill'in daha da önemli olan bir gizli silahı bulunuyor. Bu, elektrik dünyasına girmesini sağlayan otomatik bir elektrikli.
Şimdi set çeksem bile ben kimseye alamam.
Bill elektrikli balıkları bulmak için bir cihaz yapıyor.
Nupluk var çünkü arkadaşlar bende.
İki elektrota bağlı bir amfi ve hoparlör, elektrikli balıkların sinyallerini sese çevirecek.
Telefon çalıyor.
Balıkları bulabilir, tam yerlerini tespit edebilir ve onları görmeden yakalayabilirim.
Tabi bu değil, bu başka.
Elektrikli balık vurucumla onların dünyalarını dinleyebilirim.
Artık videolarda telefonumu açmıyorum arkadaşlar.
Gayet iyi.
Elektrikli yılan balığının da dahil olduğu bilinen 200'den fazla elektrikli yılan balığı var ve her biri kendine özgü başka bir işarete sahip.
Arkadaşlar ben eskiden en az 20 dakika video çekiyordum.
Daha ufak bıçak balıkları yılan balığıyla benzer yapıda olsalar da onun kadar güçlü değiller.
Ay ya, pıy pıy. Ne yazdığımı da bilmiyorum ya, neyse.
Hareket için değil, yönlerini bulmak ve iletişim için kullanıyorlar.
Hadi bakalım. Kazamız mübarek ola.
Yılan balığı gibi bıçak balıkları da Elektriği organlarından üretiyor.
Hadi doğum günümde kaybedek.
Dirençli malzemeler mikroskobik kanalları açarken yüklü atomların ve moleküllerin geçmesini sağlıyor.
Hadi görüşürüz.
Her bir elektrosit bir yüklenmiş oluyor.
Oha abi ya, kilitli adam.
Bunların birleşmiş gücü balığın etrafında bir elektrik alanı yaratıyor.
Nerede bu lanet olası sandıklar?
Deride bulunan elektroalıcılar bu alandan geçen her şeyi hisseder. Bu etraflarındaki alanı 1000 tane parmakla aynı anda hissetmek gibidir.
Oo oo oo. Çek şu seti.
Kendilerine özgü bıçak şekli bu elektroalıcıların yüzey alanını genişletir.
Seti çektik. Setsiz gelse
Kalçalardaki arka işlev sayesinde bıçak balıkları çevrelerindeki avları ve avcıları kontrol ederken arkaya doğru hatta dikey şekilde yüzebilir.
alırız aklını. Tabi VIP gelse.
Tıpkı havaalanlarındaki tarayıcıların cebinindekilerin tehlikeli olup olmadığını kontrol etmesi gibi.
Yok, burası ortaymış.
Will'in aradığı şey de bu elektrikli alanlar.
Görüyor musun nasıl savaşıyorlar? Şu PvP'de az bir şey pro olsaydım. Ya arkadaşlar hiçbir şey istemiyorum.
Elektrikli balıkları bulmak için kullandığım alet ve ağım var. Yağmur ormanı derelerinde balık aramaya gidiyorum. Zayıf elektrikli bıçak balıklarını bulmayı umuyorum.
Ha arkadaşlar.
Elektrikli yılan balığı da bulabilirim. Ve bugünün gerçek ödülü yeni bir yılan balığı.
Oyun portaldan Selim abi diyor ben noob'um diye.
Burası yeni bir bölge. Daha önce burada çalışmadım.
Aslında o noob değil.
Yani bilim için yeni bir şeyler bulmak için iyi bir şansım var.
Onlar pro.
Bu ilginç işaret küçük bir bıçak balığına benziyor.
Aslında noob kim biliyor musunuz? Benim.
Bazen onları bulmak için devam ederim.
Arkadaşlar sadece bir kill alsam zoruma gitmez. 0'a 0 kill alırım ben.
Bu iyi değildi. Onu yakaladığımı sanmıyorum. Elektrikli balıklar 1-0 önde.
Lan! Az. Gördünüz işte.
Bu
Bu noobluktan nasıl oynayacağım ben?
kirli bir iş ve bazen çok rahatsız edici olabiliyor.
Başlarım sizin yapacağınız server'a. Mineplex'te oynarım ben de. Mineplex'te arkadaşlar
Beni çok uğraştırıyor.
VIP gelmiyor kolay kolay.
Çok kurnaz bir.
VIP yok yani.
Kayboldu. Onu kaçırdım.
Umarım lagı düzelmiştir şunun ya.
Onu içeride görmüştüm. Onu yakaladım ama
Ve arkadaşlar IP'lerini vereceğim girdiğim serverların.
ağda başka bir şey var. Çok güzel.
Unutmazsam açıklamalarda olacak.
Bir yaprak balığı. Derenin dibinde yaprakların arasında saklı duran bir yaprak balığı var.
Doğum günümüze ilk fail'ı attık.
Olağanüstü ilginç balıklar.
O neydi?
Şimdi nereye gitti?
Ve arkadaşlar yeni gelmiş bunlar.
Onu bir saniye görmüştüm. İşte burada. Şuna bakın.
Heh, evet, cep telefonu gibi titriyor.
Brawler var.
Bu hayvanlar elektrikli değil.
Bomber, bombacı mı?
Levrek ve daha yakın akrabalar.
X-Men, Şövalye,
Elimde bir cep telefonu gibi titriyor.
Barbarian, Archer, Okçu.
Titreleriyle su altı sesleriyle iletişim kurarlar ve titreşim de ses çıkartmak içindir. Kesinlikle olağanüstü hayvanlar.
Ve arkadaşlar,
Yaprağa benzemenin yanında
o aptalın yorumlarını sildim.
akıntıda yavaşça sürüklenen bir yaprak gibi görünüyor.
Bana küfür yazan. O ilk vlog videomu sildim bu arada.
Bu mütevazı kamuflajın altında inanılmaz bir pusu avcısı gizli.
Bana tavşan dişli diyor ya. Lan sana ne kardeş? Ve devam ediyoruz.
Bu neon tetrası yaprak olarak gördüğü şeyin aslında yetenekli ve iyi kamufle olmuş bir avcı olduğundan tamamen habersiz.
Kazayla kapat düğmeye basmış. Hadi bakalım. Bunda arkadaşlar arada bir bug'da kalıyorsunuz. O da hiç güzel bir his değil. Bu şeyden daha güzeldi arkadaşlar. Arada sırada bug'da kalıyorsunuz. Hiçbir yere de hareket ettirmiyor sizi.
Elektrikli balıkların sinyallerini aramaya devam ediyor.
Koş koş koş. Osmanlı tokadı. Kız ayağa kalkmaz ama.
Balık tanıdık bir sinyal tespit etti.
Geber geber geber. Oo, kill aldık.
Bu kesik kesik ses bir elektrikli yılan balığının elektrik akımı.
Arkadaşlar.
Vay canına, dikkatli olmalıyız.
Allah belanı versin.
Sanırım onu kolaylıkla yakalayabiliriz.
Hadi be abi.
Ha. Ani bir nefes alıyor ve çok güçlü bir akımdadır.
Allah'ım ya. Neyse sıkıntı yok. Bir bakalım şimdi kaç kişi var.
Evet, evet.
Dikkatli olması gerek. Yılan balığının elektrik şoku kalbine aniden
Sığır gibiler. Ortada bir tane.
su içindeki lastik botlar bu canlı şok tabancasına karşı koruma sağlamıyor.
Bu bizi alansa. Yok bu muydu bizi yok.
Sert şoklar çok kötüdür ve bundan kaçınmak gerekir.
Papa Gezaza.
Bir keresinde kırık derede yürürken çarpıldım ve bu gerçekten kötüydü.
O ne saçma bir isimdir lo. E ben ne yaparım onu? Adam oynamıyor çünkü. Hava atıyor bize hayvanın kızı.
Yılan balığı su kenarının altına sıkıca girdi.
Bir deli için onu oradan çıkarmak imkansız.
Gördünüz canım azdı. Direkt geldi daldı.
Yapabileceği tek şey gece geri dönmek ve gece yemek aramak için çıktığında onu yakalamaya çalışmak.
Direkt yani. Ben direkt dedim. <laughs> Bunun da hakları düzelmişse arkadaşlar.
Şimdi bu imkansız.
Emre ile video çekersem.
Elektrikli yılan balıkları yavaş akan dereleri geniş nehirlere tercih eder.
Tabi laglar çözülsün şunun.
Gece yılan balıkları sığ derelerde avlanmaya çıkar.
Çünkü arkadaşlar sizi hareket ettirmiyor bakın. Şimdi ben hareket ediyorum, düzelmiştir umarım.
Balık bulucu,
Ve arkadaşlar sakın buna şey almayın.
başlık
Balta almayın. Baltayı yere fırlatıyor.
ve ağ. Hazırım.
Ya bunu da uyarayım.
Bill elektriğini test etmek için yeni bir elektrikli yılan balığı kullanıyor.
Ya güvenmeyin. Elmas balta çıktı. Umarım düzeltirler. Neyse bir kilo aldık ya.
Yılan balığında nem işi zorlaştırıyor.
Eski onu da alamıyordum.
Ter elektrik için iyi bir iletkendir ve ıslak olduğunuzda her şok çok daha şiddetli olur.
Yumrukla ilk kilo aldım. Umarım bundan kilo alırım da biraz prolaşırız.
Yılan balığının saklandığı yeri bulamadı.
Haydi bismillah. DBSG'de hiç kilo alamıyor. Bunda arkadaşlar bekleme yok. Direkt vurma açılıyor.
En iyi gizlenme makinesi bile Bill'in modern cihazlarıyla baş edemez.
Haydi görüşürüz.
Şimdi tek yapması gereken onu
Lan noob ya.
tabii çarpılmadan.
Dikkat et, çarpılmayalım. Tamam işte orada. İşte dikkatli ol.
Çubuk var.
İşte orada, görüyor musun?
Bunda ne var? Oha.
Tamam.
Lag'ı gördünüz mü?
Özel üretilmiş plastik eldivenler elektriğin kalbine ulaşmasını engelleyecektir.
Bir an için bug'da kaldım diye korktum.
Bir şok metal kepçe kısmına geçip Bill'in ıslak kıyafetlerine ulaştı. Ama bu sefer ucuz kurtuldu.
Yani arkadaşlar sizi şey yapıyor. Yerinizden kımıldatmıyor.
Evet, şuna bakın.
Yılan balığı güvenli şekilde çıkarıldıktan sonra Bill nihayet bu gizemli yaratığı yakından
Ve bunda sınır da var.
Bu inanılmaz. Derenin içinde 1 metre 20 santimlik bir yılan balığı bulduk.
Derenin boyuna bakarsanız burası için oldukça büyük bir balık. Sanırım yılan balıkları daha büyük derelerden gece geliyorlar ufak balıkları avlamak için.
İyi yemek bulduk.
Bu boyda bir derede böyle bir şey bulmak inanılmaz.
Çoğu balık suyun dışında hayatta kalamaz.
Bakın şimdi düzeltmişler mi?
Ama yılan balığının başka bir süper gücü var.
Bakın.
Hava soluyabiliyor.
Ya buna sakın baltaya güvenmeyin.
Yani onu suyun dışında herhangi bir zarar vermeden inceleyebilir. Ama şimdilik balığın içinde kendini biraz daha evinde hissedecek.
İşte arkadaşlar bahsettiğim lag bu. Lag mı bu? Bug'da kaldık. İşte arkadaşlar neyse.
Ve çirkin.
Diyelim elmas set çektiniz ve buraya geldiniz.
Bir çevrede çalışarak eğitip hayatta kalıyor.
Hiç kımıldayamıyorsunuz.
Vahşi Dünya.
Bakın.
Pazar günleri 19'da Nat Geo.
Ben yapmıyorum yani.
Bunlar yeryüzündeki en güzel, en güçlü, en çılgın
Evet güzel ama bazı şeyleri var işte.
Nat Geo Wild bu kritik görevde onları korumakta kararlı.
Orman yok oluyor. Hazin bir hikaye ama
MyPlex'e bu videoyu göndereceğim.
Onların yuvası olan yerlerin derinliklerine inelim ve onları kurtarmak için ne yapılabileceğini öğrenelim.
Abi ya what the
Kritik Görev serisi 24 Eylül Cumartesi 19'da Nat Geo Wild'da.
video da uzun oldu. Lan bırak beni.
Hepsi üstün enerji tasarruflu, hepsi çok sessiz.
Allah belanızı kaldıra bunu yapan.
Her istediğiniz gibi. 9 kilo.
Üstelik şimdi
Gerçekten arkadaşlar dünkü olaydan sonra çok sinirliyim.
99 lira. Üstelik World'e özel peşin fiyatına 9 taksit fırsatıyla. Peki sizin istediğiniz güç hangisi?
Ve arkadaşlar sakın dikkate almayın böylesi kişilere. Böylesi kişiler sizi kıskandığı için, yani sizi kıskanıyor. Kendine abone, yani kendisine aboneliğiniz çok olduğu için kıskandığından geliyor. Size bulaşıyor.
Bir haftada bir ton daha beyaz dişler.
Arkadaşlar böylesi insanlar videosunu gördünüz. Mal gibi video çekmiş, affedersiniz. Bir de öyle çekmeyle şey mi olacak?
Sağlam elektrikli yılan balıkları üzerinde çalışırken çok gerekli malzemeler.
Belli zaten arkadaşlar.
10.000 volta dayanacak güçte yılan balıklar.
Yani böyle küfür ederek ne birinci olursunuz ne de bir şey olursunuz.
Kesinlikle yeterliler.